Hadi oğlum.
<laughs>
Ezdim seni. <laughs>
Bak.
Gel lan sen de gel. <laughs> Aa onu da ezdim. Onu da ezdim. <laughs> Aa ben çok... Bu ne ya?
Gitme la.
Yeni şeyler deniyorum abi.
Arkaya dönüyor bir de araba amına koyayım, hile gibi.
<laughs> Ulaşmışlar işte, buraya geleceğiz oyun başlayınca diye. Sağdan bakıyor, soldan bakıyor, yukarıdan bakıyor. Down. Oy. <laughs> Aa, yapıyoruz yalandan ya.
Aptal orada kaldı lan.
O da down.
Helal.
Lan.
Down. Kaçmıyor, kaçmıyor.
Allah.
Attığımızı vuruyoruz amına koyayım.
Allah razı olsun. Çok patatesli.
Gemiye geldi.
Ha bu ne? Hile gibiyim.
Gemiye geldi. Buradaki dam bitti mi?
Yes. Hı, nerede ki? Sen neredesin?
Buradaki.
Evet.
Ay herif önümde.
Bu ne?
Yaradım yaradı.
Oh.
Bir daha olacağını zannetmiyorum ama. Bir kere de iki tane çöktüm.
Okey.
Amına kodum.
Murat nasıl oldu bu?
İki down'um var aşağıda.
Ben buraya kadar nasıl kaydırmıştım ya? Altımıza atladı bir tane.
İki ölü. Helikopter. Hadi. Ben bunu bir filmde görmüştüm. Aman koyayım olmadı.
Suya indi. Allah. Hı, evet.
Diğer farklı versiyonları çıkıyor. Hatta var.
Güzel oyun. Çatıda kırılıyor. Çatıda öldü.
Ah!
<laughs> Saçma. <laughs> Altta geldi. Canı bir. Helal. Bir tane daha geliyor. Öldür abi şunu. Geldi.
Tam minimap'e bakarken yakaladım.
Oo iki bura, iki bura, iki bura, iki bura. Tam bir. <laughs>
Abi hileyim ben.
Burada.
Adam burada. Pencere kırık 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 yani.
Bir takım daha geliyor. Bir takım daha geliyor.
Hep.
Aldı.
Harbiden ya.
Çok iyi.
O zaman ne yapıyorsun oğlum?
Kanka 3 kill aldım.
Bir damla var içeride.
Oğlum kaç kişi var içeride?
Tara tara.
Senin de canı yok. Ha, nasıl çıktım ben oradan ya?
Biz ne yaşadık abi?
<laughs>
Bam.
Bu da varlar. Havaya yumruk attım ya. Arka bakıyor kule.
Canları yok, canları yok, girin.
Abi ben hileyim. Bu herif beni reportlamazsa ben bir şey bilmiyorum.
Bebeğin.
Yukarıda var mı?
Aşağı atladı biri. Diğeri yukarıda sanırım hala. Yukarı çıktım yere.
Bir down.
Hala.
Öbürü de öldü.
İşte bu kadar ya. Koduklarım. Geldi.
Sağda var. <laughs> Dodge.
Ne oluyor amına koyayım orada? Helal lan.
Wipe abi. <laughs> Dinlesene.
Loadout'un arkasında biri. Hemen loadout'un arkasında. Diğerleri ileride. Dedim burayı mı izliyor? Sana mı sıkıyor lan?
Yo, bana sıkan yok şu an.
Şurada.
Baba bende bende. <laughs> Abi bizim eleman.
Hadi.
Ne yap?
Tamam tamam tamam. <laughs>
Oha!